Buyurun lütfen.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız?
Dostum nerede benim? Büyük anne.
Buyurun, hoş
Nasılsınız?
Büyük anne.
geldiniz.
Jyoti gelmedi mi peki ha?
O olmadan bir yere gider miyim ben? Geldi tabii. Gelsene Jyoti.
Aa, iyiyim, iyiyim.
Nasılsınız?
Tanrı seni korusun yavrum.
Büyük anne.
Mayank.
Nasılsın?
Oh. <laughs>
Oturun lütfen.
Otur hadi.
Teşekkürler.
Evet, olanları unutup geldiğiniz çok iyi oldu canım.
Otur.
Aile dediğim bir arada ve mutlu olmalı değil mi? Aradaki bağ da çaba gösterdikçe gelişir. Ha?
Çok haklısın, çok haklı.
Sonuçta ben bir anneyim. Çocuklarımdan uzun süre ayrı kalamıyorum. Aa, ikisi de ortada yok. Neredeler?
Klinikteler. Gelirler birazdan, merak etme.
Aa, Nandini sitede yemek dersleri vermeye başladı.
Ne hoş. Her şeyi planlayıp gelmiş. Önce misafir odası, sonra mutfak, sonra ev. Şimdi de site. Bir gün evi de o yönetir.
O nasıl laf öyle Jyoti? Nandini gel canım.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Nasılsın Mayank?
İyiyim Nandini, sen?
Dersler nasıl gidiyor bakalım?
Güzel. Bugün gelenlere papayalı puding ve patates yemeği yapmayı öğrettim. O yüzden bize de puding yaptım. Tatmak ister misiniz? Tatmanızı çok isterim.
Evet tabii, getir hadi.
Buyurun.
Papayalı puding ha? Vay be.
Teşekkürler.
Vay canına. Eğer pudingin papayalı olduğunu söylemesen içinde papaya olduğu asla aklıma gelmezdi.
Aa, evet Nandini, keşke söylemeseydin. Aslında tadı güzeldi ama e, papatyalı olduğunu öğrenince de ne bileyim, sonuçta papatya yenmez çiçek yani.
Papatya değil, papayalı puding. Yesene, çok güzel.
Öyle mi?
Hı hı.
Evet yani papaya o kadar iyi pişmiş ki tadı normal pudinge benziyor. Çok lezzetli. <laughs>
Bu ikisi de bir alem. Üzerine şeker eklever, yavan ekmeği bile yerler. Öve öve bitiremezler bir de.
Jyoti, Nandini neden yavan bir şey ikram etsin ki? O pek maharetlidir. Bir tadına bak hadi.
Evet anne, tadına bir bak.
Mayank, ver oğlum şuna ben de bir bakayım. Çok güzel görünüyor.
Hadi biraz al.
İyi tamam. Madem bu kadar ısrar ettiniz bakayım. Fena değil. Tatlı.
Herhalde tatlı olacak. Puding sonuçta.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.